Başarının sırrı ikinci adım. Hedef belirleme. Sen bir önceki videoyu izlediysen artık kendini tanımışsındır. Senin neye ihtiyacın var? İlerleyen süreçte normal hayatında veya iş hayatında seni ne mutlu eder öğrenmişsindir. Bu belirlemiş olduğun ihtiyaç, istek ve hayaller tablosu kapsamında bugün bu video ile beraber artık bir hedef belirleyeceksin. Senin hedefin Y K S sınavı sonucunda yerleşmek istediğin üniversite ve bölüm olacak. Belirleyeceğimiz üniversite ve bölüm hem üniversite okurken sana sunduğu imkanlar doğrultusunda ihtiyaçlarını karşılıyor olması lazım. Hem de sen mezun olduktan sonra bulacağın iş konusunda da senin hayallerini karşılıyor olması lazım. Biliyorum bazı arkadaşlarınız ve beni izleyenlerden birileri, ya ben hele bir yüksek puan alayım, yüksek sıralama yapayım da e, ya ondan sonra bakarım artık. Hayır. Eğer hedefini önceden belirlemezsen bir sağa gidersin, bir sola gidersin, olduğun yerde debelenir durursun. Attığın adımlar diğer arkadaşlarına göre yavaş kalır. Nereye gittiğini bilmeden adım atmak seni hiçbir yere götürmeyecektir. Bunun farkındasındır diye düşünüyorum. Onun için ikinci en önemli adımımız hedef belirlemek. Unutmadan şu beğene bir tıklat bakayım, ne olacak yani? Elini mi aşınacak? Hatta yorum yaparsan güzel olur. Ya da hadi yorum yapmadın diyelim. Bari arkadaşlarına at da birilerine bir faydan dokunsun. Hoşça kal. Ha bu arada üçüncü adım için bir sonraki videoyu bekle bir zahmet, tamam? Görüşürüz.